Dur dağılıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki kişi beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi korona. Adı Korona. Ha, o da burada. Yanımda oturuyor. Ses çıkar la. Konuşmuyor. Bunu yayınlayacağım ha, haberin var mı? Sesin çıkıyor şu an. Oha Allah, kötü kişi geldi ha.
Hı?
Adam iyi.
Bir şey olmaz.
Bizdeki. Da bizdeki bizdeki.
Özel güç atıyor.
Da bu dondurma bu dondurmaya basmadı mı?
İt oğlum ben şimdi seni.
Dondurdu dondurdu dondurdu.
Ben.
Yok la bu. Dynamite. Adı niye pizza, ben onu anlamadım. Nimet değil mi?
Aa, İt oğlum beni.
Ben ölümsüz oldum. Oğlum düzgün konuş lan, yoksa banlanırım ha YouTube'dan.
Allah. Tamam.
Düzgün konuş.
Aa, öldü.
Valla ben ölümsüz oldum, sana söyleyeyim. Üç vuruşum varken ben ölümsüzüm artık.
Bu beni robot beni öldürecek.
Öldüremezsin. Öldüremezsin. Ne?
Robotu öldürdüm.
Sen küçükleri oyala.
Tamam.
Biz burada öldürürüz.
Bir dakika, ben benim o bir iki kere vurayım, benim ultim dolar. Dolar.
Gel gel.
Gel lan.
Allah. Gittim la.
Ultim doldu, bir dakika. O öküz nerede?
Bu da. O ultini sersemletti. Şey bastı ha Dynamite. Lan ya, aksesuarı bitti Dynamite'ın.
Gel lan.
Vur vur. Canı on bin kaldı.
Hadi.
Aldım.
Yes.
Kolay.
Üç, üç can bak. Üç canı kalmıştı Çınar. Ultiyi
He ya, geçen geçen maç ile üç canı kalmıştı.
Kimin?
Şey boss'un. Dur açayım hatta. Nerede lan? Ha bu. Dur bir dakika izle, izleyeyim bir. Öyle mi?
Dur bakayım.
Yok lan, ben Edgar seçmemiştim.
Aa, dur benim şeyim doldu.
Ben geçen maç Edgar mı seçtim?
Hı?
Geçen maç Edgar'ı mı seçtim lan ben?
Bir şey diyor. Hadi senin şansına.
Ben mi? <laughs> Süper Ender. Aç aç. İyi, altın da iyi la. Altın zor çıkıyor zaten. Hadi bas.
Ben bu sefer bunu oynamayacağım. Ne oynayayım?
Ne bileyim, sen bilirsin.
Griff.
Hatta dur ben direkt şu şeyimi de göstereyim, I D'mi arkadaşlar, bakın I D'm bu. Bu da kare kodum, okutursunuz.
Ha.
Biraz bekleyeyim de. Tamam hadi.
Benimle oynamak isteyenler kare kodu okutabilir.
Ben oynuyorum mesela.
Tabii yürü git. Senin, seninkini gösteremem. Onu anca şeyde gösteririm, shorts videosunda. Tabii isteye, isteyen olursa.
Hı hı.
Vallahi şu an benim rahatım yerimde. Sen şu anda bel, sen şu anda belinde felç yaşıyorsun değil mi?
Ha?
Sen şu anda belinde felç yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Onu duvara yaslattırdım. Duvarda oturuyor. Ben koltuğa oturmuşum. Ben koltuktayım. O da duvarda. Yaslanmış oturuyor.
Yo.
Yalancı, duvara yaslanmamış mısın? O duvar değil mi?
Aa, dolap, dolap.
E dolapta duvar aynı şey değil mi? Kapağı da duvar gibi. Sert.
Benim ultim doldu.
Lan sen Griff'i mi seçtin?
Evet. Aa!
Ben ne diyorum, bu Griff kim? Ben seni kol zannedeyim.
Ha?
Ben seni kol zannediyorum. Gel gel. Allah'ın belası. Ya da gelme.
Benim şimdi ultim dolar.
Ben şu anda boss'u oyalıyorum ha, size söyleyeyim. Boss'u oyalayan benim. Gelin çabuk, öleceğim yoksa. Ya oğlum adama bak ya. Çok fazla şey basıyor değil mi ulti? İlerleme ultisi değil mi? Çok fazla ileri gidiyor.
Hala.
Bak yine bastı. Benden korktuğun için mi basıyorsun lan bunları?
Bizden korkuyor bizden.
Benden benden ben dibine giriyorum ya. Elleri yorulmuş, elleri yorulmuş sana söyleyeyim. Öleceğim la. Kurtarın beni.
Aa, ben de öldüm. Uy, öldürdüm.
Tam da boss öfkelendi o zaman ha.
yüz seksen canlı ha. yüz seksen canım kaldı.
Ben osursam ölecektim.
He?
Osursam ölecektim.
Ölmüştüm.
Ölmedim la.
Üç tane görev tamamladım. Bana üç tane star hediyesi vermesi lazım.
Yok la, jeton verdi. Jeton vermesi gerekiyor. Ben
Kaç tane verdi? sekiz yüz elli falan verdi.
abartma, o kadar veremez.
dokuz yüz otuz oldu. Şimdi yirmi tane jeton kaldı. dokuz yüz elli çünkü.
dokuz yüz elli. O zaman kaç vermiş la? Hiç aklıma gelmiyor. Bir yetmiş vermiş ama belli.
Öyle.
Şeli benim ha, sana söyleyeyim.
Evet, adından belli.
Çünkü söylemedim seçtiğimi.
Siz robotu oyarlar, ben o küçükleri öldüreceğim.
Ha, sen ulti, sen ulti kas.
Tamam.
Öyle gel. Senin ultin iyi. Babamın en sevdiği karakter, sana söyleyeyim.
Grif.
He.
Şu an robotlar Korkuyorum. Ben sizden çok uzaktayım.
Lan, lan ben burada botla, ben burada boss'la savaşıyorum. Adam bildiğin bot gibi. Melodi oradan mı doğdu?
Evet.
Allah belasını vermesin onun.
Benim yanımda.
Bileyim bileyim. Allah belasını vermesin. Gelin biriniz bana yardım edin.
Tamam ben geliyorum.
Tamam Melodi geli gelmesen.
Aha robot.
Lan ne yapıyorsun ya? Boss ultisini atıyor, sen görmüyor musun? Yani senin gözünde bir sorun mu var kardeşim? Boss'un roketlerine gidiyor. Küfür edemiyorum ama küfür etsem banlanacağım. Küfür edemiyorum. Bu arada bu maçtan sonra videoyu kapatacağım ha. Uzun atamıyorum çünkü. Gel gel.
Ben gel lan.
Ölüyorum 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 ölüyorum. Yardıma gel, ölüyorum.
Bak.
Allah için roketlerini basar mısın?
Boss öfkelendi. Boss öfkelendi.
O zaman şimdi nanayı yedik.
Niye?
Çünkü öfkelendi.
Ben de robotlarını öfkelendiriyorum.
<laughs> He, robotlar da öfkeleniyor.
Hepsi benim yanıma geliyor. Ben hepsi çabuk çabuk öldürüyor valla. Gel lan.
Ultim de olsaydı seni uzaklaştıraydım.
Ah ah.
Bu arada videodan sonra sessiz ol, ben köyden bir arkadaşımı arayacağım, tamam mı? Biraz konuşacağım. Öldüm. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İyi seyirler.